Korunması zorunlu sit alanlarını imara açmak için yeni bir düzenleme hayata geçiyor. Üzerlerinde kaçak yapıların olduğu araziler yeni bir rant kapısı olacak. İktidara ilk tepkiyi çevre mühendisleri verdi.
Rantın yeni adı hassas bölge olacak. Cumhuriyet'in haberine göre bundan böyle sit alanları imara açılabilecek. Yeni düzenleme Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Genel Müdürü Osman İyimaya tarafından açıklandı. Adı hassas alan, içeriği ise oldukça vahim. Harita üzerinden tespit edilen sit alanları yerinde incelenerek statüsü değiştirilebilecek. Konuyla ilgili ilk tepkiyi Çevre Mühendisleri Odası verdi. Genel Başkan Baran Bozoğlu kararın bakanlık aracılığıyla alınmasını facia olarak değerlendirdi.
Sit alanlarında bulunan kaçak yapıların aklanması, rantın ve talanın sit alanlarına doğru evrilmesi süreci yaşanıyor. Halka ait kıyıları özel şirketlere devreden, doğal sit alanlarının hidroelektrik santrali projelerini açmak için ilke kararı alan bakanlık bu alanları komisyon aracılığıyla değiştirmek istiyor.
Bozoğlu ayrıca Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Türkiye'de çok fazla sit alanı var açıklamasının talimat olarak alındığını ve bu sözlerden sonra sit değişikliği çalışmasının başladığına dikkat çekti.
Bir dönem Fadıl Akgündüz'ün